Türk Sanat Müziği Korosu'na armağan Hatice Ünal Kaşıkara'da Ankara'dan bizi dinleyen dostlarımız. Gül yüzünde güller solsa ağlarım, bağlarına ak bağrımı bağlarım diyeceğiz.
altmış sekizden bu yana.
Bak ba- babam gibi bir abi buldum.
El, el, elli üç sene oluyor.
altmış sekiz.
Hem sevildi.
Paris'ter daha.
Ah kıymet.
Çok güzel ya. Kafa gitmesin diye. Çeyrek akıl var, akıl varsa o gitmesin diye. <laughs>
Sanat.
Yemin, yemin değil ya. Yemin, yemin etmeyiz. Ben niye yemin edelim ki?
Ben derdinle koklamaya kıyamam benim güzel mano.
Aşkın önünde eğildim.
Sensiz her şey inan ki.
Bilmiyorum, çalışmıyor işte. Şöyle basınca bu atması lazım.